Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Mousepad inceleyeceğiz. RGB mousepad inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
RGB mousepad ışıklı bir LED ışığa sahip bir mousepad. Metresi 300'e, 780 300 milimetre yazıyor zaten burada. 78'e 30 falan bu. 70'e 30 falan o civarlarda bir şey. 7 renk desteği var. 7 RGB LED'i var mousepad'in. Güzel mousepad zaten burada yazıyor. Kırmızı, green, blue, purple, cyan, yellow, white, colors diye bir şey yazıyor. Toplam 7 white'a kadar işte. Toplam 7 renk sağlayan bir mousepad. Zaten burada hemen fotoğrafını görüyorsunuz zaten burada ürünün. Güzel bir ürün. Ben bir hafta falan kullandım bu ürünü. Su geçirmez bir ürün tabii ki. Bir ay falan kullanmıştım. Bir hafta demeyeyim de bir ay falan kullanmıştım bu ürünü. Su geçirmiyor. Işıkları mesela bozulma falan yapmıyor bir böyle suda su dökülürse vesaire mesela. Hiçbir sorunu yok. Güzel bir mousepad. Önce hemen kutuyu açalım sizlerle beraber. Zaten burada direkt karşıladı. Hemen kablosu çıktı zaten. Micro USB bir kablosu var. Bakın zaten. Micro USB bir kablosu var. Ürünün. 1,5 metre falan vardır bu. Bu şimdilik bize lazım değil. Bunu atalım. Bize lazım olan burada. Hemen bakın zaten görüyorsunuz. Açalım, çıkartalım. Tamamdır. Bunu da atalım. Şimdi mousepad bayağı uzun bir mousepad. Dediğim gibi 78'e 30 santim falan bir mousepad. RGB bir mousepad. Güzel bir mousepad. Burada işte tırtıklı şeyleri var. RGB yerleri var. Tırtıklı. Burada dikişler falan görünüyor. Hemen kauçuk bir mousepad malzemesi, kauçuk bir malzemeye sahip mousepad'imiz. Hemen bir USB'yi bağlayalım. Hemen buradan ürünümüze bağlayalım bakalım.
Oo. Bayağı güzel. Bakın. Işığı kapatayım. Bayağı güzel. Bakın. Bayağı güzel yapıyor. Işığı kapattım. Şu an tek şey açık. Softbox'ım açık. Şu anda bayağı güzel. Hemen açalım ışığımızı. Güzel bir mousepad. Bakalım kaç rengi varmış. Hemen bunu geçelim. Kırmızı, yeşil, mavi, pembe, turkuaz gibi bir renk, turuncu, mor, pembemsi bir mor karışımsı bir renk, kırmızı, kırmızı bu dönüşten bir renk, aynen kırmızı yeşil. Bu full hepsi, tüm renkler yanıyor ama birazcık yavaş yanıyor. Bu hepsi yanıyor ama hızlı yanıyor bakın zaten. Güzel bir mousepad, bakın arkası kauçuk. Güzel yani kauçuk olması. Burada yani mouse'unuzu rahat bir şekilde döndürebilirsiniz. Klavyenizi de koyabilirsiniz zaten buraya. Güzel, hemen buradan mouse'unuzu döndürebilirsiniz. Bakın rahat, bakın çok. Bir de yani bu o kadar iyi bir mouse değil zaten. Böyle ışıklı bir mouse'unuz falan varsa güzel bir uyum sağlar sizlere. Işıklı bir klavyeniz de varsa güzel bir uyum sağlar. Bakın böyle rahat bir şekilde dönüyor bakın. Hiçbir sorunsuz dönüyor. Güzel bir ürün. Tercih edilecek bir ürün yani kısaca sizlere. Klavyenizi de buraya koyarsınız. Böyle FPS oyunları oynuyorsunuz. Böyle çevirirsiniz. Böyle döndürürsünüz. Ben de genellikle öyle yapıyordum. Şunu atalım hemen. Güzel bir mousepad. 78 santim. 30 santimde şey var. 78 genişlik. Uzunlukta 30 santim falan. Burada zaten LED Light Mousepad yazıyor burada. Yazıda. Hemen göstereyim. İnşallah görürsünüz. Bakın. Şurada yazıyor. İnşallah görüyorsunuz. Dur. Orada yazıyor işte LED Light Mousepad yazıyor. Bunda kapama yok. Mesela bilgisayarınız açıksa eğer ne yapacaksınız? Arkada oyun yükleyeceksiniz. Böyle ağır bir oyun yükleyeceksiniz. Bilgisayarınız ağır ise oyun böyle 20 saat falan 24 saat falan diyorsa bu kapanmıyor buna basınca. Böyle power tuşu gibi bir şey var ama bu renk değiştiren bir power tuşu gibi. Kapanmıyor. Anca ne yapmanız lazım? Böyle yani takıyorsunuz mesela. USB çekip öyle böyle durması lazım. Anca böyle oluyor. Tabi bazıları RGB'siz kullanmak isteyenleri bu kabloya gerek yok. Böyle kullanabilir yani. Ya ben genellikle RGB manyağı olduğum için o yüzden böyle RGB'li kullanmayı tercih ediyorum. Hep güzel RGB. Dediğimiz gibi 78-30 santim hep aynı şey diyorum. Çünkü başka bir şey diyeceğim bir şey yok. Tabi üzerinde yemek de yedim ben. Su da içtim. Kola da içtim. Döküldü de bazen. Bazen dökülmedi de. Döküldüğü an bir sorun çıkartmıyor size. Hani bazen dökülüyor, RGB'si falan bozuluyor. Öyle bir sorun yok bu mousepad'in. O yüzden sorunsuz bir çalışıyor mousepad. Ben size öneririm, yani benden like aldı bu ürün. Öneririm bu mousepad'i. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle inceleme videosu gelmek istiyorsanız like atın. Aşağıdan kanalıma abone olun. Yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Rest, yeah. No, I don't wanna waste what's left.